Herkese Amatör Hobici kanalımdan merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle ev ortamında sebze fidesi çimlendirme ile ilgili video çekeceğim arkadaşlar. Sebze fidelerimizi ben çay, karton çay bardaklarına dikme işlemi yapacağım arkadaşlar. Öncelikle bu çay bardaklarımıza alt bölgelerine drenaj deliklerini açıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu e, hazırlamış olduğumuz drenaj deliklerini açmış olduğumuz e, bardaklarımıza e, almış, daha önceden aldığımız e, çiçek toprağı, torf, e, bunlardan e, dolduracağız arkadaşlar her birine. Burada e, yapmamız gereken biraz toprağı sıkıştırmak arkadaşlar. Toprağı sıkıştırırsak e, daha kökleri daha sağlıklı. Şimdi tohumlarımızı bardaklarımıza dikme aşamasına geldik arkadaşlar. Öncelikle tohumlarımızı dikeceğimiz e, bardaklarımızın içine küçük küçük delik. Evet arkadaşlar, tohumlarımız bunlar. Hibrit tohum. Ee, bu domates tohumu arkadaşlar. Buradakiler biber tohumu ve buradakiler de salatalık tohumu arkadaşlar. Şimdi bu tohumları e, toprakla buluşturacağız.
Şimdi arkadaşlar hassas bir şekilde e, bu e, tohumlarımızı toprakla buluşturuyoruz. Öncelikle salatalık tohumlarımızla başladık. E, bunlar çok e, narin olduğu için e, bir cımbız vasıtasıyla her birini koyuyoruz arkadaşlar. Açmış olduğumuz deliklere. Tohumlarımızı diktik. Yani e, ayarlasak bu kadar olmazdı. Tam sayısı sayısına eşit şekilde e, tohumlarımızı e, tohumlarımızın sayısına göre bardaklarımızı ayarlamışız arkadaşlar. Şimdi bunları üzerlerine hafif örtüp üzerlerine su sıkacağız. Şimdi arkadaşlar e, tohumları ekmiş olduğumuz bardaklara e, can suyunu vereceğiz. E, tohumun çimlenmesi için önemli olan etmenlerden birisi e, nemdir arkadaşlar. Dikim aşamamız bitti. Bundan sonraki aşamada bekleyip e, bu tohumların e, çimlenmesini takip edeceğiz arkadaşlar. Bu videomuzun burada sonuna geldik. E, bir sonraki videomuzda bu tohumların e, haftadan haftaya ne şekilde geliştiğini, büyüdüğünü e, sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Herkese güzel hobiler diliyorum.